Arkadaşlar merhabalar, bu videomda 345 geometri 2. kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çember analitiği testlerindeydik. Kitabımızda sayfa numarası 252'yi çözeceğiz. Testimizin adı da kazanım odaklı sorularda 3. bölüm testi. Haydi bakalım çözmeye başlayalım. Evet, burada ne? Merkezi eksenler üzerinde olan çemberlerden bahsedeceğiz. Hiç bunları ezberlemeye gerek yok. Analitik düzlemi çiz. Sonuca rahat bir şekilde ulaşırsın. Burada örnek sorusu var. Örnek sorusu senin ellerinden öper. Ben hemen soruya bakıyorum. Dik koordinat düzleminde denklemi şu. Merkezi kaça kaç? Hocam merkezi bu x eksi 0 olduğu için 0'a, y eksi 8 olduğu için 8. Yarıçapı da kaç? 3 olan bir çember değil mi? Evet. Çünkü bu r kare eşit. Hemen ne yapıyorum? Analitik düzlemde çizip gösteriyorum. Merkezi 0'a 8. Hocam şurada ve şöyle bir çember. Hemen çemberi de çizdim ve çemberimiz de bu şekilde olacak. Şimdi buradaki 0'a 8'i gösteriyorum. Şuradaki mesafenin 8 birim olduğunu, yarıçapında 3 birim olduğunu biliyorum. Merkezi x ekseni üzerindedir demiş. Yanlış. Nerede? 0'a 8 olduğu için y ekseni üzerinde. Yarıçapı 3'tür demiş. Evet doğru. 0'a 5 noktasından geçer diyor. Arkadaş 8 birim ya, 3 birim de burasıysa şurası 5 birim yapmaz mı? Yapar. Yani aslında buradaki noktada ne yapıyor? 0'a 5 noktası yapıyor. Gerçekten 0'a 5 noktasından geçiyor. Dolayısıyla cevap ne yaptı? Yarıçapı 3 birim 2 ve 3 yaptı değil mi? Evet, 2 ve 3 yaptı. Cevap D seçeneği oldu birinci soruda. Evet, geldik ikinci soruya. Dik koordinat düzleminde şöyle bir şey verilmiş. Hemen ne diyeceğiz? X eksi bilmem ne. Bunun eksilisini alıyorsun. Merkezi ne yapıyor o zaman? A eksi 3 yapıyor. Bunun da eksilisi ne yapıyor? Eksi B artı 4 yapıyor. Ve yarıçapı da R yapıyor. Tamam. X ekseni üzerindeyse, eğer bu x ekseni üzerindeyse y'si sıfırdır. Yani eksi b artı 4 eşit 0 olmak zorunda. B'yi buradan 4 buluruz. B 4 olur diyor. Doğru mu? Doğru. Y ekseni üzerindeyse o zaman apsisi 0 olacak. A eksi 3 eşit 0 olacak. A'yı da buradan 3 buluruz. A 3 diyor. Doğru mu? Doğru. Orijinde ise o zaman her ikisi de 0'a 0 olacak. O zaman A yani A eksi 3 0, bir de bu eksi B artı 4 eşit 0 olacak. O zaman bu eşit 0 olduğunda 4'ü ve 3'ü bulmuştuk zaten. A artı B 4 artı 3 yapar. 4 artı 3 de kaç yapıyor? 7 yapıyor. 1 yapıyor mu? Yapmıyor. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Cevap böylelikle 2 3 değil pardon 1 2 olacaktır. Yani ikinci soruyu da böylelikle C seçeneği olarak bulduk. Yapmamız gereken tek şey basit bir şekilde şekli çizip yorumlamak ya da yorum yapmak. Başka da bir şey yok zaten. Evet, böylelikle 3. bölüm testini bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testte kazanım odaklı sorularda 4. bölüm testinde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.